Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Artık tüm gözler 40. bölümde. 40. bölümde Alya ve Cihan konaktan ayrılacak. Boran ısrarcı olunca Cihan Alya'nı ve Deniz'i otele götürecek. Birkaç gün otelde kaldıktan sonra ise kendilerine yeni bir konak alacak. Tabii ki bundan sonra olaylar daha da büyüyecek. Boran Alya ve oğlunu geri almak isteyecek. Boran'ın Ecmel'le birleşeceği ve Cihan'a karşı olacağı söylentileri var. Tabii bu haber ve bilgileri her an sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.